dört gelip uzak Asya'dan... ...Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak... ...ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim... Şair bu destanı yazsın diye vuruldu belki evine. Hanife bacı bu yüzden bebesinin düzeyini değil de Mehmet'in mermisini örttü yaşlı babasından aldığı battaniyeyle. Bu memleket bizim olsun diye toprağa düştü her biri. Düştü de bir karışını vermedi bugün biz özgürce yaşayalım diye. <laughs> Türkiye dün akşam ATV Haber'de Kurtuluş Savaşı destanını yazanların hem yürek burkan hem göğüs kabartan gurur dolu öyküsünü izledi. Genelkurmay Başkanlığı'nın foto film arşivinde yıllardır özenle sakladığı Cumhuriyet'le yaşat görüntüler sadece gözlerimizi yaşatmakla kalmadı. Bize bugün üzerinde durduğumuz toprağın nasıl kahramanca kazanıldığını gösterdi. <laughs> Haberi hazırlayanlar da haber merkezimize telefon edenler gibi ağladı dün akşam. Nasıl ağlamasınlardı ki? Türk kadınının cephede verdiği mücadele dayanılır gibi değildi. atmalar, gülsünler, azizeler akın akın gidiyordu cepheye. Her birinin sırtında gülle gibi ağır vermiler. Hepsi gücü yettiğince vurmuş yükünü dimdik yürüyor cepheye doğru. bebesini bulmuş sırtına. Geride kimse yok çünkü bu Babası şehit düşmüş Çanakkale'de. Kocasını İnönü'de yizirmiş. Bir başına kalınca yavrusuyla almış onu sırtına doğru Mehmet'e yardım etmeye. Yürüyebilen çocuk inmiş anasının sırtından peşine takılmış babasının vurulduğu yere gidermiş. Mermi olup düşmanın üstüne koşmak için. suyla doldurmuş bakrajını su götüreyim demiş yüreği kavrulmuş menede. kadar da girmiş anılar. Kurşun sıkan Mehmet'in yanı başında ekmek olmuş, soğumuşlar. <laughs> Ve işte tam burada tüm Türkiye'nin yüreğini yakan görüntü geldi. Kahve kurşun bakraç elindeyken yakaladı elini. Önce bakraç düştü sonra o koca yürekli elini. ...dedi mi Elif? Demedi. Bakacın suyu saçılırken... ...sağa sola bir yudum ses çıkmadı... ...Elif'ten. Önce... ...göğsüne bastırdı elini... ...sonra ağır ağır bıraktı yere. Son nefesini verirken bile... ...aklından batan vardı. ...yanı başında hala kurşun sıkıyordu Yusuf. Ölene ağlanacak vakit yoktu çünkü. Zaten Elif de onun için yürek acısını içinde tutmuştu ya. <laughs> Sadece Elif miydi acıyı yüreğine gömenden? önce vatan diyen değildi Şerife Bacı da top mermisinin üzerine giderken aklında hep Türkiye vardı. Öyle olmasa birinci bomba yanında patlayınca kaçmaz mıydı? Kaçmadı. Yürüdü yine elinde bebesi mi olduğu mi olduğu anlaşılamayan yüküyle. Yürüdü de ikinci bombadan fırlayan şarapnel düşürü ...düşürüverdi Şerife Bacı'ya. Onu da kaybetti. Vatan sağ ve bacı yanına Yavrusunu da almış kanısıyla düşmüştü yürü. Minik bebesi Mustafa hastaydı. Battaniyeye sarılı yatıyordu. Ama komadı battaniye üzerinde almış. Aldığı mermilerin üzerine örttü. Onlar da evladıydı çünkü. Onlarla kurtaracaktı vatanı. Ağlamadı Mustafa. Şöyle bir elini kaldırdı. Ne durursun ana gidek dedi sanki. akın akın gidiyor cepheye Türk kadın. Gece gündüz yürümekten yüzü kararmış anam. Bahtı kara Anadolu'nun varı yanık anası durmamış ama. Yürümüş bebesinin torununun yüzü ağırsın, göğsü kabarsın diye. Çete gerisinde kalan dikiş dikiyor. Çorap oluyor, kazak oluyor Mehmet'i. Açıkta dalgalanan saçının telini ip eğiliyor Mehmet üşümesini. Mehmet de çarpışıyor durmadan. Vuruluyor düşüyor ki Ama ölmedikçe durmak yok. Halime sarıyor yarasını Dursun dayının. Başına bezi bağlıyor. Sırtını sıvazlıyor. Hadi diyor yeniden ön saplara. Vatanı korumaya. kim dayanırdı ki Yunan dayansın? Birer birer boşalttılar işgal ettikleri toprakları. Ama geldikleri gibi giderken de yakıp yıktılar. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. dökülür yapraklar. Bize de derler çakıcı yar fidan boylu yıkarız sol. Güzelim İzmir'in kordonu cayır cayır yandı günlerce. Ne cani bırakıldı kundaklanmadık ne de bir ev. Nasıl vardıysa elleri baştan sona yaktı. Dumanların arasında kaçışırken İzmir'i yüreği soğuktu yanan evine inat. Vatanı kurtulmuştu çünkü. Türkiye dün işte bu görüntülerle ağladı, bu görüntülerle gururlandı. Elifler, Mehmetler ölürken biliyorlardı ki Mustafa Kemal de onlarla gurur duyuyordu. Destanı izleyen herkesin aklına aynı cümle geldi. Bu vatanda Elifler durdukça sen rahat uyu atam. Şortasılmaz paşa, güne şortasız olmaz düşmanlar geldi kaçar, Orulmuş düşmanlar geldi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal paşa yaşa. Adın